Sen yine iyisin. Ben bisiklet ayakkabılarıyla yürüdüğüm için
Daha mı zor?
şöyle göstereyim. Altında demir var.
Bisikleti itmesi de zor yalnız.
<laughs> Hepsi antrenman bunların, hepsi.
Yahu şuradan nasıl su akmaz ya? Bakar mısın şuna?
Önüme geç önüme.
Neden?
He?
Neden?
Kameranın kadrajına gir bakayım. <laughs> Ne halde olduğunu görelim.
Şurada diyorum bir su olsa
Evet, burası esasında dere yatağıymış sanki. Eskiden de kurumuş gibi.
güzel çimeriz.
Kışın da geldim ben. Kışın da buradan su akmıyor öyle.
Yok yok, su yok ya burada. Aksaz almış olabilirler mi? Ama yok, alakası yok.
<laughs> Sanmam.
Bir an o tepe zannettim.
Bak. Triatlon gibi tur yapıyoruz ya. Bisiklet, trekking. Sen bir de üstüne yüzersin şimdi. 10 numara.
O kesin canım, dönüşte bir yapalım onu ya. Dönüşte bir Adaköy'de girelim yani, bir cos yapalım. Senin ayakkabının tabanlarına bir şey olmaz değil mi?
Yok, tabanı sert. İşte şey.
Hani demiri çıkma mıkma falan gibi.
İnşallah olmaz.
Yoksa elini al diyeceğim ama.
Yok ya. Ya kal gitse de kal çok pahalı değil. 100-150 lira bir şeydir tahminimce.
Ya böyle çat çut sesler geliyor ya ayakkabından.
Ha, geliyor. Ayakkabılara da iyi bakmak lazım. Bu devirde bir daha alamayız.
Size biraz düzeli galiba yol.
Sanki. Oh, hep bisiklet bizi gezdirmeyecek. Biraz da biz onu gezdirelim.
Ah.
Buranın MTB ile inişi güzel oluyor.
Ya abi zaten buradan çıkılmaz ya. Herhangi bir şeyle çıkılmaz yani bu yola.
Ben çıktım burayı MTB'de. Belli bir yere kadar geldim. Sonra bir kulübe gibi bir şeyler gördüm böyle. Arı kovanları gördüm. Yalnızdım.
Ya korktum.
Tırstım. <laughs> Sonra geri döndüm. Abi arı işte burada sıkıntı. Bir sardı mı? Benim bildiğim kadarıyla alerjim yok ama yine de sıkıntı yani.
Yani bu bölgenin arıcılığı meşhur zaten. Geldik mi?
Evet, mağara girişi buralarda. Şuradan
Burası mı giriş ya? Emin miyiz?
he.
Şurası ya da.
İki taraf da aynı yere çıkıyor. Yola bırakmayalım da şu üste mi çıkartalım?
Yok canım, yukarı çıkartalım ya.
Çıkartalım değil mi?
Herhalde. Ben bırakmam yani.
Buralarda hoş bir altı olmaz ama belli de olmaz. Oo, serinliği vurmaya başladı.
Abi bu nasıl bir hava ya?
Mükemmel.
<laughs>
Ya bura çok ilginç bir yer ya. Mağaranın içerisi buz gibi hele. Nereye götürüyorsun lan?
Şuraya.
Sen götürüyorsan. Benim başım kel değil. Ben de götüreyim. Evet. O açıkmış mağaranın kapısı. İyi, güzel.
Ha?
Mağaranın kapısı açıkmış.
Açık yer mağara.
Gayet güzel. Bir telefon sesi geliyor sanki ya.
Ha, ben arıyorum. Abicim şu serinliğe bakar mısın ya?
Evet arkadaşlar. Nimara mağarası burası. Bisikletleri bıraktık buraya. Gerçekten terledik. Evet, mağaranın girişi burası. Mağara böyle bir yer. <laughs> Ah. Bisiklet ayakkabılarıyla dikkatli inmek lazım. Taşlar her an kayabilir. Aha. Şurada bir arkadaş bekliyor bizi. Kuyruk sallayarak. <laughs>
Hop aman başkan yavaş.
Evet, mağaranın girişi böyle.
Kaç derece? En az 20 var değil mi?
Abi şu an dışarıya göre nereden baksan bir 10 derece daha soğuk burası.
Fark.
Ya insan rahatlıyor ya resmen buraya gelince. Çok garip bir havası var buranın. Evet. Aha.
Sakin sakin.
Merhaba. Oh. Evet. Evet, şöyle göstereyim.
Mağaranın içerisi böyle.
Şurada var ya, hastalanırız ya kurusak.
Yukarıdan sarkıtlar da.
Değil mi?
He?
Şurada kurusak diyorum, hastalanırız kesin.
Değil mi?
Kesin yani. Böyle bir soğukluk yok abi. Çok iyi oldu be. Vallahi serin serin oturduk ha.
Oh, ama rahatladık ya. Şu an nereden baksanız dışarısı 40 derece falan, burası
17-18 falan herhalde.
17-18, evet, sanki klima çalışıyor içeride.
Belki daha da az yani.
Evet, mağaranın içerisi böyle. Değişik bir ortam var mağara.
Şuralarda yarasa var mıdır acaba?
Yarasa vardır herhalde ya. Tam yarasalık abi bu mağara.
Şuralar.
Yani şöyle biraz daha aşağılara ineyim.
Duman çıkıyor ya üstümden, bakar mısın? Başka.
He?
Üstümden duman çıkıyor. Fark etti mi?
He. Kameraya yaklaş da bir çekelim.
Ay, soğuğu yiyince duman çıkıyor.
Bilmiyorum ne kadar belli oluyor arkadaşlar ama. Evet.
Hararet yaptım.
Gerçekten duman çıkıyor yani.
Bildiğin hararet yaptım ya. Aa, şu kartalbaşı değil mi? Bak bak. Şu kartalbaşı değil mi?
Hangisi abi?
Şu bak.
Ha evet. Benziyor.
Ya kartalbaşı olmuş daha doğrusu.
Evet. Bunun böyle değişik bir ortamı var. Görüntüler biraz karanlık olabilir ama ben de ışık almayı unuttum yanıma. Artık idare edin. Sanki kayaların üstünde
Aman başkan dikkat.
oo, değişik bir şey var. Evet, ıslak buralar. Yukarıdan su damlıyor. Sarkıtlardan su damlıyor. Şuralar ıslak. Sanki böyle yeri mumla kaplamışlar gibi kaygan da.
Değişik bir oluşum var burada. Aynı şekilde buralar da ıslak. Ve su aşındırmış bu taşları. Evet. Kaymadan gidebilirsem bisiklet ayakkabıları sayesinde. Bir kaymadan gidebilirsem iyi olacak. Evet. Yerin engebesi böyle. Şuralara bakar mısınız? Yerdeki oluşumlara. Çok güzel ya. Siz aslında geleceksiniz, bütün gün burada oturacaksınız ya. Ne klimaya ihtiyaç var ne başka bir şey. Piknik bile yapılır burada. Evet, gerçekten piknik bile yapılır burada. Bakın. Aynı şekilde buralarda da taşların üstüne su damlıyor sürekli. Yukarıdaki sarkıtlardan. Evet, yukarıdaki sarkıtlardan su damlıyor. Evet, şurada canlı örneği var hatta. Sarkıtlardan gelen suyun. Sanki böyle mağaranın çıkışına doğru bir pus var. Evet, şurada da oturacak bir yerimiz var.
Bir de cigara yuvarlar mıyız?
Yuvarlarız ya.
Biz içeriden çıktık ya, şu an burası da alev alev.
İlk geldiğimde yalnız şöyle bir serinlik vurduydu.
İşte diyorum ya, şu an içeriden çıktık, burası da alev alev.
Evet arkadaşlar, Nimara Mağarası da böyleydi.
Bence kesinlikle
Kesinlikle güzel bir yer değil mi?
Swinger.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Dayanamadım, pardon.
Çekimi mahvediyorsun ya.
Pardon, özür.
Evet arkadaşlar, Nimara Mağarası da böyleydi. Değişik bir ambiyansı var bunun. Böyle zaten yani çıktığımız yoldan girdiğimiz burası böyle mağaranın içerisinin serinliğine kadar değişik bir ambiyans var harbiden. Mağaranın içerisi acayip serindi ya. Çok güzeldi. Şimdi hemen mağaranın dibine oturduk. Ciddi anlamda nereden baksanız bir 5-6 derece sıcaklık farkı var yani.
Yine buraya da hafiften böyle bir serinlik geliyor yani mağaradan da.
Soğuk.
Aşağısı daha da beter.
Soğuk soğuk sevenler buraya gelebilir.
Aynen. Klimasız. Bedava klima. Bütün gün otururum ben orada. <laughs>
Çok güzeldi.
Evet. Devam edeceğiz bakalım. Yoldan görüşürüz artık.
Hi, I do speak English. Little.
Neyse.
What is that?
Nimara mağara.
So that's the like stone, the cave.
Hiç bilmiyorum, anlamıyorum vallahi.
Şuradan bir konuşsa daha iyi olacak.
So we have to go there. What's that? What is it?
Speak.
<laughs> What is that? Is a cave there.
Case.
Cave.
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 Bakalım cave neymiş?
Jaskinia. <coughs>
Bağlantı yok ya. Anahtar. Open.
Is it open?
Yeah.
Yeah? Okay.
Open.
No? So we have to go there.
Yes.
Yeah? Okay. Thank you.
Haydi.
Evet, bizim berbat İngilizcemize <laughs> yine işlerini gördük müdür ama. Keyif diyor. Keyif.
Öğrenecekler abi, ne yapayım?
Keyif değil ki o ya. Key. Anahtar. Key demek yani. Lütfen. Aksanı bozuk. Suçu bizde. <laughs>
He, Türkçe yazmışlar. Bak şuraya hiç İngilizce yazmamışlar.
He. Niye? Sağ taraf İngiliz. İngilizce işte.
Türkçe. Türkçe, Türkçe.
He, Türkçe mi?
Türkçe.
Doğru.
Yani tutacak. Telefonu tutup çevirsin abi.
Ha, keyif diyor. Keyif dersen anlamam tabii. Key dese değil mi? İşlerini gördük en azından.
Herhalde başkan. Görmesek ne olur? Gidip baksınlar ya. Yam yam gibi her deliğe girmeyi biliyorlar yani. Oraya da girsinler. Bir zahmet de bir iki Türkçe de öğrensinler ya. İnmesi ne kadar kolay.
Ya sonunda yola inebildik. Sonunda bisikletin üstündeyiz. Müdür bak şuranın manzarası da güzel.
Ya biliyorum. Buraya biz çekmiştik.
Evet arkadaşlar göstereyim size de.
Buranın manzarası da gayet enfes yani.
Ne zaman bitecek bu ya?
Bitmeyecek. Hep böyle. Oğlum bitse ne olacak lan? Yokuş çıkmaya başladık bu sefer de.
Ha?
Yokuş çıkacağız hayvan gibi.
Ya şu salak titreşim bitsin artık ya. Elim kolum ağrıdı yani. Yokuşta ineriz yürürüz abi, ne olacak? Yapmadığımız şey mi? Şuraya bak, içim dışıma çıktı ya. Heh, bitti sonunda. Gelmişiz başka, niye söylemiyorsun? Oh be, çok şükür ya. O neymiş ya öyle?
Maserati.
Özür diliyorum. <laughs> Özür diliyorum. Bundan böyle ses çıksın zaten.
Yokuşun başlangıcına geldik. Nasıl müdür? Keçi gibi çıktım değil mi?
Vallahi sana bir şey demiyorum.
Bak bir gün koştum, bacaklar toparladı. Evet, yine Mehmet. Yine deniz. Adam durunamıyor denize girmeden ya. Ulan o taşlara nasıl basıyorsun yalın ayak ya? <laughs> Evet arkadaşlar, turu yavaş yavaş sonlandırmaya başladık. Mehmet'i görüyorsunuz keyifle. Kendini serin sulara attı. Bugün güzel Nimara Mağarası'nın gerçekten serinliğine bayıldım ya. Hakikaten. Efsane bir serinliği vardı. Burada biraz keyif yaparız. Ondan sonra biz de evlere dağılırız. Bisikletlerimizi de koyduk böyle. Ve böyle yemyeşil denize nazır bir yer.
Oo.
Evet müdür. Yine deniz yaptın yani.
Dur daha
Pehlivan gibisin vallahi. Adam denize girmeden durulamıyor.
Böyle bir ter var mı ya?
Ama oh. Bu Magnum reklamlarındaki serin sulara, kızgın kumlardan serin sulara atlama misali gibi oldu mu?
Ay bu mahallenin şeyi oldu bu. Silah dondurmacı
<laughs>
Aga sen ne yaptın?
Ben sevmiyorum öyle ıslak ya. Ben kedi gibiyim biraz. Evet arkadaşlar, turun sonuna geldik. Bize geçmiş olsun. Bugün değişik bir tura yaptık. Nimara mağarasının içerisini falan gördük. Uzun zamandır istiyorduk esasında da bir türlü denk gelmemişti. Bugün denk geldi. Mehmet de artık son turlarımız.
Evet.
Ya illaki denk geliriz. Yani dünya küçük.
Birkaç tane gece turu daha yapacağız bir aksilik olmaz.
Ya gece turları planlıyoruz bakalım. Gitmeden önce.
Çok sıcak.
Çünkü hava bayağı bir sıcak. 43-45 dereceler falan görüyoruz turlarda. Bayağı bir sıkıntı yapıyor. Özellikle yokuş falan çıkarken. Ama gömüyoruz yine ya. Sıkıntı olmuyor.
Güzeldi, keyifliydi.
Neyse, bir dahaki turlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yoldan görüşürüz.